Selam, Eskişehir'deki evimde benimle bir gün demek isterdim ama bugün çarşıya çıkıyorum. Havaların tekrar soğumasıyla birlikte atkım da geri döndü ve ben bundan hiç memnun değilim. Dışarısı aşırı rüzgarlı ve çok soğuktu. O yüzden yürümek yerine tramvaya bindim. Çarşıda indim, biraz kıyafet baktım ama hiçbir şey bulamadım. Zaten somon almak için çıkmıştım. Somonlarımı aldım ve son olarak markete uğradım. Akşam için tatlı yapacağım ve somon pişireceğim. O yüzden eksik malzemeleri aldım ve eve dönüyorum. Bunları taşırken kolum koptu ve o an tek yapmak istediğim şey atkı ve ceketten kurtulmaktı. Hızlıca üzerimi değiştirdim ve evde beni bekleyen işleri halletmeye başladım. Kuruyan kıyafetlerimi topladım ve katlayacağım. En sevmediğim kısmı kıyafetleri toplamak falan değil, asmak da değil, ondan nefret etmiyorum. Ama kıyafetleri katlamayı gerçekten hiç sevmiyorum. Beni çok üşendiriyor. Aldıklarımı yerleştirirken baktım ki yumurta almayı unutmuşum. Tatlı için yumurta kullanacaktım. Sanırım yumurtasız yapacağım. Umarım güzel olur. Aldıklarımı da yerleştirdikten sonra mutfağı toparlamaya başladım. Bulaşıklar vardı, onları yerleştirmemiştim. Onları yerleştirip makineyi çalıştırdım. Mutfakta son olarak da tezgahın üzerini sildim. Gerçekten buraya kadar çok yoruldum. Son olarak evi süpürüyorum ve bugünkü sabah rutinimi bitiriyorum.